Arkadaşlar bugün sizlerle beraber video çekeceğiz. Merhaba hem de arkadaşlar. Bugün Amiral Battı oynayacağız. Türk daması oynayacağız. En heyecanlı maç da bu olacak. Lütfen izleyin bakın. Annemin doğum günü var. Yani anne sen yirmi dokuz yaşına gireceksin değil mi?
Evet.
O yüzden yirmi dokuz gelsin. Annemin doğum günü bir yıl oldu olduğu için otuz gelsin.
yirmi dokuz like mı istiyorsun?
otuz.
Çak, sana otuz like getireceğim.
Bugün veya yarın gelsin. Şimdi annem de biliyor. Hemen anlatayım. Şimdi bunların hepsini koyacağız.
Ben anlatayım mı kısaca?
Bu bir adet, bu iki adet, bu üç adet, bu dört adet. Buraları yazabiliriz. Öyle yani basit bir oyun. Herkes bilir.
Tamam. Hadi başlayalım o zaman. Bir dakika.
Bakmak yok, hile yok.
Tamam.
Akıllı bir oyun Amiral. Şimdi Amiral ben nereye koyacağım? Tamam. Üç. Arkadaşlar size de söylemeyeceğim. En son artık bulursunuz. Annem bu oyunu çok sevmişti.
Tamam.
Benimkisi daha var. Şu çok kafam karıştı.
Bunu bulmak çok zor ama. Denk getirmek.
Ee, ben bugün arkadaşımla öyle böyle oynadım ki. Tamam.
Hadi bakalım.
Benimkisi de bitti.
Ben mi söyleyeyim önce?
Tamam.
Kalemleri bırakalım. Ellerimizle çekelim silmeyemek için, tamam mı?
Tamam dur bir dakika.
Kimse silmiyor.
Hayır ama sen benim sen doğru söylersen silmek zorundayım. Elimde şu, an, şu anlık yok ama. Şey,
Nasıl yani doğru söylersen silmek zorundayım?
mesela diyelim sen e, harfi doğru söyledin.
Hı.
altı D'de bir, bir gemi var.
Ha, var deyip sil.
O zaman sildin. Öyle düşün.
Tamam. altı D.
Ya. <laughs>
<laughs> Var mı?
Yok.
on I.
On I yok.
üç C.
Yani dur bir. Hani C bomboş.
Başka kaç hakkım kaldı?
Sıfır. Üç hakkım vardı. Sıra bende.
Tamam.
Hadi inşallah bilirim. Amiral'i bilirsem direkt oyun bitiyor.
Tamam.
Minik bir gemi amiral. Şimdi. A dört.
Ne?
A dört.
Var mı bir şey?
Şaka yapıyorsun.
Var mı?
Sen şaka yapıyorsun.
Var mı? Var mı?
Sen şaka yapıyorsun.
Ya var mı?
A dört arkadaşlar.
Ne var?
Amiral battı.
Amiral. Yes! Bahadır bitti.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Nasıl bildin?
Ee, hepsini silelim.
Şaka yapıyorsun.
Şimdi arkadaşlar Türk dam damasına geçeceğiz. O da aşırı güzel bir oyun. Ya bu tür çok hızlı bitti.
<laughs> Neden acaba?
Ben böyle olacağını zannetmiyordum. Şu an arkadaşlar bir bir sıfır yapalım. İkide maç bitecek.
Hemen bitir. Hemen.
Hatta olmazsa şunu da yaparız. Yeterse sence anne?
Ne aşkım? O ne?
Bir tur yapalım ya.
Şimdi dama mı oynayacağız?
İsim şehir hayvan.
Türk daması mı oynayacağız? Ama ben bunu bilmiyorum arkadaşlar.
Türk daması. Ben sana anlatırım. Ya ben başka türden oynuyorum. Normalde. Şimdi ben kırmızıyım. Benim uğurlu e, rengim kırmızı.
Ama ben de kırmızı olmak istiyorum.
Ben kırmızı en sevdiğim renk.
Ama ben de kırmızı olmak istiyorum.
<laughs> Bana ne bana ne?
<laughs> Ama benim doğum günüm bu gece.
Kırmızı. Bu gece değil, yarın senin o.
E bu gece on iki itibariyle yirmi dört Kasım ya.
Ha.
Ben kırmızı olayım.
İyi tamam.
Ay tamam. İşte.
Ama ben Türkiye'liyim.
Dur yardım edeyim sana. Şöyle.
Şimdi sekiz tane koydum. sekiz tane de sen oraya koy. Yani renk çok önemli değil ya.
<laughs> Tamam peki.
Sen yeşil ol.
Koca yürekli oğlum benim. Bunlar üç tane fazla mı? Dört tane.
Birkaç tane evet fazla.
Hı.
Ama Amiral battı. Ne çabuk bitti ya.
Vallahi neden öyle oldu ki acaba?
Ee, neden acaba? Senin bu suçun, benim bu suçum.
Sen çok zekisin hemen.
O kadar basit yere.
Hemen bildin. <laughs>
Tahminim iyidir benim. Bugün onu okulda onu yapmaktan beynim dondu.
Ben şey yapmamışımdır yani. Amirali boş bırakıp senin söylediğini çizmemişimdir.
Amirali çizmedin mi sen?
Yok <laughs> çizdim. Bana, bana güvenmiyor musun?
Hmm. Niye güveniyorum. Şimdi bu böyle bir oyun. Bir adım adım gidebiliyorsun. Bu da bir adım gidiyor. Yana dönebiliyor ama çaprazlama gidemiyor. Diyelim
Bir daha anlat ben bir dakika.
böyle gidebiliyor. Böyle gidebiliyor ama çaprazlama gidemiyor.
Tamam.
Mesela böyle diyelim. Ay.
Hı.
Ee, bu beni kaptı. Artık bir tanesini aldım.
Hı.
Hepsini almaya çalışacağız.
Çapraz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Düşme oldu, kaza aldı.
Evet. Şöyle.
Yani öyle bir oyun basit. Gayet.
Tamam. Ben mi başlıyorum bu sefer?
Tamam sen başla.
İki tane mi gidebiliyorum, bir tane mi?
Bir. Ben öyle oldum. Başka bir türlü bilmiyorum.
Şöyle birazcık uzaklaştırmaya çalıştım da o yüzden. Bak şunu şöyle yap hayatım, gözüksün. Heh. Tamam mı? Evet. Bende mi sıra?
Ha, beni yakalayacaksın değil mi? Sana adım atacağım. Ben de oynayacağım. Of. Yine bir çakallık yaptım.
<laughs> E, bu böyle gider.
Yo, belki bir bakarsın. Ben seni yeniyorum. Dur bir dakika. Ben bir sıfır yazmayı unuttum. Şuraya hemen bir sıfır yazalım. bir T dur bir dakika.
Ben oynuyorum.
E sıfır.
Ben de sıra oynuyorum.
Tamam.
Tamam mı? Hop. Aldım.
Dur bir dakika, sen mi işi mi yaptın?
<laughs> Hayır.
Sen nerede? Şuradaydın, ben biliyorum.
Hayır, şuradaydım tam.
Ben buradaydım.
Hayır, sen buradaydın Toprakçığım bak. Şuradaydım. Ben de buradaydım.
Ama sıra bendeydi.
Hayır, ben oynamadım daha. Hop, şaka yaptım tatlım, ben buradaydım. Bak oyun takip etmeyi öğren, tamam mı?
<laughs>
Bu buradaydı. Bunu oynamayacağım, dur. Bunu oynamayacağım. Hı. Oyun takip etmeyi öğren. Benim buraya gelme ihtimalim sıfırdı.
Bu hamleye ama şimdi e, benim beynimin olmadığını mı zannettin? <laughs> Beni yakalamaya çalışıyor.
<laughs> Geri gidemezsin ki.
İmdat. Bu, geri gidebilirim.
Buradaydın, geri gidemezsin.
Hayır, geri gidebiliyor.
Oho, bu oyun bitmez o zaman.
Hayır, kaçabilirsin ama yani her an bitebilir.
Ee, şimdi ne yapacağız?
Sen de, şimdi sen de hamle. Sen de kaçabilirsin.
Kaçmayacağım ben. Ben korkak değilim.
Askerim yok. Hmm, cesur. Çaprazlama gidemeyeceğine göre onu hapis yaptım. Pişti. Çok basit bir soru. Bir bakarsın annem yenmiş.
Bırak. <laughs> Baba nasıl oltaya getirdim ama seni. Gördün mü?
Yok, gitmeyeceğim. Neden gideyim ki?
Öldürüyorlar beni. Öldürüyorlar beni.
Bence bu oyunu bu kadar göstermemiz yeter. Bu çok uzayacak.
Anne zaten hızlı yapalım, tamam mı? Kaçmam ben de.
Video çok şey olabilir anneciğim.
Bir şey olmaz anne. Daha zaten şu, zaten şimdi daha şunu yapacağız.
Hop aldım. Tamam.
O zaten hızlı olur. Oh, çok yaklaştı. Ya. Ah, öldü.
Aldım.
Sen ölmek için mi yapıyorsun?
Evet.
Neden?
Çünkü senin kazanmanı istiyorum. Sen benim oğlumsun çünkü.
Hayır.
Moralim bozuluyor sen kaybedince çünkü.
Hayır, hayır. Hayır. Tamam aldın sen. Hayır aldın. Umurumda değil. Sen aldın.
Tamam. Sen de beni aldın.
<laughs> Yani nasıl bir tur ya bu?
<laughs>
Değişik gidiyor. Artık şu üçünden bir. Hayır anneciğim biraz daha uzun.
Evet.
Anne biraz videoyu kapatalım dedi. Yoruldum dedi. Ha, kapatmayacağım. Sıra hamle sende. Çok.
Ay. Evet.
Şu an annem.
Ha, beni aldı.
Ee, sen beni yakalayacağını mı zannettin? Yo. Bilerek yapıyorsun biliyorum.
Hı. Hop. Aldım bunu da. Hoppa. Bunu da aldım.
Ama şu an annem. Bu arada şu an gerçekten bir şike falan yok.
Evet. Her türlü ben alacağım.
Ya şu an beni sıkıştırdı.
Evet.
Şu an sen buradasın. Şimdi ben her türlü öldüm. Hayır şimdi ben buraya gitsem sen beni kapatacaksın.
Evet.
Ben buraya gitsem yine kapatacaksın.
Evet. Yani geç ve kaybet.
Tamam yani. Şimdiki turumuz bu.
Evet arkadaşlar, ben kazandım.
E, E bir
Yaşasın. Böyle mi yapılıyordu? Çak bakayım.
T sıfır. Hayır ya.
Bir tane çak ama. Ah. <laughs>
<laughs> O kadar da değildir ya.
Ay. Çok güzel bir yarıştı. Koyalım bunları.
Daha var. Son bir şey kaldı.
Hı.
Acaba bir bir mi bitecek? Yoksa iki bir mi?
Bir bir derken diğer oyunu ben kazanmamış mıydım Amiral Battı'yı?
Daha şu, hayır onu ben kazanmıştım. Bak bir de şu var. İsim şehir hayvan.
Arkadaşlar yorumlar açılırsa söyleyin bana, güzel güzel bir güzel. Burada bir sürü oyunumuz var.
Bunu da alalım tatlım.
Onların hepsini oynarız.
Hadi sıradaki oyunu oynayalım.
Şimdi bunlar değil.